Kutalmış başladı.
Tamam, geldim.
Evet sevgili dostlar, yaklaşık kırk dakikadır uğraşıyoruz. Ee, yayına başladık fakat tekrar e, yayınımız kesildi. E, şimdi yeniden başladık. İnşallah bir aksilik olmadan e, programı sonuna kadar devam ettirebileceğiz. Tekrar başlayalım. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Selamların en güzeli üstünüze olsun diyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a hamdolsun. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerine salat ve selam olsun. İlahi ya Rabbi, göğsümüze genişlik ver, işimizi kolaylaştır, dilimizdeki düğümü çöz. Sözlerimiz doğru olarak menziline varsın. Fahri Kainat Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem, Mesnevi Şerif'i telif eden Hazreti Pir Mevlana Muhammed Celaleddin Rumi ve Mevlevilik yolunda hizmeti geçen tüm pirdaşlarımızın ruhu için, Rızan lillah, Rızay Resulullah, Rızay Ehl-i Beyt, Rızay Piran-ı Hakikat Hazreti Mevlana ve Piran-ı İzam için El Fatiha. Tu megu mara bedan şehbar nist, ba keriman kârha duşvar nist. Yüce makama varmaya gücüm yoktur hiç deme. Erenlerle biliş olmak zor değildir, dert etme. Sevgili dostlar, geçen haftaki sohbetimizde akıllı tavşan ve arslan hikayesine başlamıştık. Hazreti Mevlana rahmetullahi aleyh bizlere tedbirden ve tevekkülden bahsetmişti. Tedbirin dua yerine geçeceğini söylemiş ve takdiri değiştireceği düşüncesini de sizlere arz etmiştik. Bu ayda kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Bakalım nasibimizde neler var.
Hazreti Mevlana aslanın ağzından evet Allah'a tevekkül insana rehberlik etse de sebeplerin yerine getirilmesi de peygamberin sünnetidir dedi. Ve Cenab-ı Pir Mevlana devam etmişti. Hazreti Peygamber ulvi sözlerinde buyurmuştur ki tevekkül ile beraber yine de devenin dizini bağla sözleriyle bir olaya telmih yapmıştı. Peygamberimizin huzuruna gelen birinin ya Resulullah devemi çökertip dizini bağlayayım mı yoksa Allah'a tevekkül edip salma bırakayım mı diye sorduğunu, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin de devenin dizini bağla sonra Allah'a tevekkül et buyurduğunu söylemişti. Hazreti Pir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den örnekler vermeye devam eder. Remze el kasip Habiballah şinev, ez tevekkül der sebep kahil meşev. Çalışan kişi Tanrı'nın sevgilisidir. İşaretini dinle. Tevekkül edeceğim diye sebeplere yönelmekte tembel olma dedi. Kıymetli dostlar, bu hadiste Habibullah kelimesine dikkatinizi çekmek isterim. Bu kelime ile Tanrı'nın insanı seveceğinden bahsediliyor ki, Allah'ın kulunu sevmesinden daha büyük ne olabilir? Bir de bu sevgi çalışıp gayret gösteren, kazananlar olunca e, işin bir başka yüzü ortaya çıkıyor ki, çalışma ve gayretin önemine Resulullah tarafından vurgu yapılıyor. Allah'a sevgili olmak için kazanmak, kazanmak için de çalışmak gerek, gayret göstermek gerek. Burada bir arslan ve kör çakal hikayesini anlatmak istiyoruz. Adamın birisi kırlarda dolaşırken bakar ki kör bir çakal bir köşede oturmuş. O arada bir de bakar ki karşı taraftan bir aslan gelmekte ve ağzında da bir av var. Hemen bir köşeye saklanır. Aslan gelir, avını yer, kalan kısmını da çakalın önüne ayağıyla, patileriyle ittirir. Evet, ittirdikten sonra kör çakal aslandan kalan kısmını da yer. Bunu gören bizim adam, ya demiş, çöldeki kör çakalın da rızkını Allah veriyor, ona gönderiyor, onu rızıksız bırakmıyor. Ben niye çalışıp çabalayayım, benim de elbette rızkımı verir diyor ve Gidiyor bir ağaç altı, bir pınar subaşı buluyor, orada ibadetine başlıyor. Bir gün, iki gün, üç gün, beş gün. Ne gelen var, ne giden, kimse bir şey getirmiyor. Adamın açlıktan karnı yapışmış. Ne yapsın, ne etsin, ey Allah'ım diyor, ne bu hal? Oradan bir ses geliyor. Sen diyor çakallığa özendin. Aslan olmadın. Aslan olsaydın senin avından, avladığın hayvanlardan başkaları da faydalanacaktı. Ama sen çakal olmayı tercih ettin. Evet arkadaşlar, çakal olmayı tercih etmemek gerek. Çalışmak, kazanmak, vicdan, insaf ve İslam ölçülerinde olmalıdır diyoruz. Dinimizde başkasını aldatmak da yoktur. Haksız kazanç da yoktur. Alıcıyı aldatmak yoktur. Satıcının da hakkını gözetmek gerekir. Hani bir söz vardır ya, alırken satanı gözet, satarken alanı gözet. Allah'tan al, Allah'a ver. Sevgili dostlar, işte durum budur. Herkes Tanrı'nın koyduğu kurallar ve vicdan ölçülerinde hareket etmek zorundadır. Allah-u Zülcelal vel Kemal de bu şekilde yapılan kazancı ve onun sahibini, o kazancı yapanı sever. Hazreti Mevlana devam eder. Kavm goftendeş ki kesb ez zaf halk, lokmayı tezvirdan der kadr halk. Hayvanlar aslana çalışıp kazanma, bil ki insanlardaki Allah'a inanç zayıflığı yüzünden hırsına mağlup, mağlup kişilere göre sanal bir lokmadır derler. Çalışmayı Allah'a inanç zaaflığı olarak görüyorlar. Ormanda yaşayan hayvanlar, Allah-u Zülcelal madem ki bu varlıkları yaratmıştır, o halde rızkını da verecek ve onları doyuracaktır. Yaratılanların bu konuda didilip didinip çabalaması onların Tanrı'ya olan inanç zayıf, zayıflıklarındandır. Allah'a inancı zayıf olanlar çalışıp kazanırlar. Onların bu çalışmaları hırslarından dolayıdır. Bir adam ne kadar haris olursa o nispette kazanmaya çalışır. Ve Hazreti Mevlana devam eder. Nist kesbi ez tevekkül hubter, çist ez teslim hod mahbubter. Tevekkül edip Allah'a güvenmekten daha güzel bir kazanç yoktur. Hakka teslim olmadan daha Hakka teslim olmadan daha hoş ne var?
Hayvanlar aslanın çalışma ve gayret hakları hakkındaki sözlerini çürütmek, kendisini avlanmaktan vazgeçirmek için Allah'a güvenmenin çalışmaya tercih edilmesi gerektiğini söylüyorlar. Allah'a tevekkülden ve Tanrı'ya teslim et, teslimiyetten daha güzel bir şey olmadığını anlatmaya çalışıyorlar. Sonuçta Cenab-ı Hak kendisine güvenip dinin emir ve yasaklarına uyanları elbette sever. Ama tevekkülün ne olduğunu ve nasıl yapılacağını da tanımlar. Ali İmran suresinde Habibine, Resulullah'a hitaben şöyle buyuruyor. Estaizu billah. فَاِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ. Bir işi yapmaya karar verdiğinde de yalnızca Allah'a güven. Başarıyı da ondan bekle diye buyuruluyor. Sevgili dostlar, bu ayeti kerime bize gösteriyor ki bir işe başlamanın, bir işe kalkışmanın tevekkülden önce gelmesi Allah'ın emirlerindendir. Önce yapacağımız hayırlı bir işe başlamak, kalkışmak gerekiyor. Bu işe kalkıştıktan sonra Allah'a tevekkül etmemizin lüzumu bize bildiriliyor. Zafer elde etmek için sefere çıkmanın önemine vurgu yapılıyor. Allahü Teala Celle Celaluhu böyle çalışıp gayret ettikten sonra ondan, yani Allah'tan başarı umanları sever. İşte hayvanlar tevekkülü yanlış anladıkları veya yanlış anlatmak istedikleri için aslanı kandırmaya çalışıyorlardı. Evet, onlar da hayvandı çünkü. Neyse, Müslümanlık çalışıp çabalamayın, gökten inecek zembili, önünüze konacak sofrayı, ağzınıza tıkılacak lokmayı bekleyin demiyor. Tam aksine çalışın, çabalayın diyor bize. Gökten zembille size lokma inmez diyor. Ve nitekim Necm suresinin otuz beşinci ayetinde Estaizu billah ve en leyse lil insani illa ma sa'a, ve insana uğrunda çaba gösterdiği dışında bir şey verilmeyecektir deniyor.
Sevgili dostlar, Hazreti Peygamber'in sahih rivayetlere dayanan temel bir hadisinde eylemler onları vücuda getiren niyetlere göre değerlendirilecektir. Ve kişinin hesabına yalnızca bilinçli, bilinçli olarak niyetlendiği eylemler kaydedilecektir diye buyuruyor. Yani her ne yapmışsa onu yaparken taşıdığı niyetlerdir önemli olan. Bu hadis Buhari-i Şerif'in yedi yerinde nakledilmiştir. Ayrıca Müslim, Tirmizi, Ebu Davud, Nesai buralarda dört yerde, İbn Mace, İbn Hanbel ve başka bazı kitaplarda da yer almıştır aynı hadis. Bu bağlamda vurgulanması gerekir ki Kur'an'ın ahlaki sisteminde eylem yani amel terimi iyi yahut kötü herhangi bir eylemin kasıtlı olarak ihmalini kapsadığı gibi doğru ya da yanlış her inancın bilinçli olarak dile getirilmesini de kapsar. Kısaca insanın bilinçli olarak amaçladığı bu sözle yahut eylemle ifade ettiği her şeydir. Yine bir hadis-i şerifte insanlar hakikaten mütevekkil olsalardı, tevekkül etselerdi, Allah'a güvenselerdi sadece Cenab-ı Hak onları kuşları beslediği gibi beslerdi buyurulmuştur. Cenab-ı Resulullah'ın Efendimizin sallallahu teala aleyhi ve sellemin verdiği örneğe dikkat edelim. Allah Celle Celaluhu kuşların yuvası önünde akşam sabah buğday saçmaz. Her bir kuş döner, dolaşır, didinir, çalışır. Bulduğu tanelerle karnını doyurduktan sonra yuvasına döner sevgili dostlar. Teslimiyet, Allah'ın katında beğenilen, hoşa giden bir sıfattır. Nedir bu teslimiyet? Allah onu da Ali İmran suresinin yüz yetmiş üçüncü ayeti celilesinde şöyle tanımlıyor. O müminler ki bir takım kimseler kendilerine düşmanlarınız size karşı kuvvet topladı, onlardan korkun dedikleri zaman bu haber onların imanlarını kat kat arttırdı. Allah bize yeter, o ne güzel yardımcıdır dediler ve seve seve savaşmaya koştular.
Evet sevgili dostlar, işte teslimiyetin ilahi bir tarifi ve yüksek bir tatbiki. Yoksa birkaç yıl önce pandemi döneminde gerekli tedbirleri almayıp evine kapanması gerekirken gidip cami kapısını tekmeleyip tevekkül ve teslimiyet göstermek teslimiyet değil de dilim varmıyor, başka bir şeydir. Bes gurizant ez bela suyu bela, bes cehent ez mar suyu ejdeha. Çok kişiler beladan belaya sıçrar, yılanın önünden ejderha tarafına atılırlar. Etrafımızda öyle kişiler görüyoruz ki sevgili dostlar, bir beladan kurtulmak için onlarca tedbir alırlar. Ama aldıkları o tedbirler geçersiz olur. Belalar yine gelir, kendilerini bulur. İlahi takdire karşı aldıkları tedbir hiç durumuna düşer. Yağmurdan kaçarken doluya tutulurlar. Fuzuli, şair Fuzuli, Leyla ve Mecnun mesnevisinde Mecnun babasına şöyle seslenir. Takdir çü böyledir ne tedbir, takdiri eder mi kimse tayir? Günümüz Türkçesiyle söylersek, madem ki Allah'ın takdiri böyledir, tedbirin ne anlamı var? Kim tedbir alarak Allah'ın takdirini değiştirebildi diye sorar. Hazreti Mevlana devam eder hayvanların dilinden. Hile kert insanı hile da, hileştan bud, anki can pindaşt hun aşam bod. İnsan düzer, düzen kurar ama kurduğu o düzen kendisine tuzak olur. Canından bir parça sandığı kişi kendisi için kan içici bir düşman kesilir. Sevgili dostlar, buğday ambarının kapısı kapalı olduğu vakit içeride fare varsa kapıyı kapatmanın bir anlamı yoktur. Düşman içeride bulunur da biz farkına varamayız. Cenab-ı Pir bu beyitlerde alınan tedbirlerin bazen Allah'ın hakkımızda ettiği takdire uygun olmadığını söylüyor. Firavun kendi düşmanı olacak Musa Aleyhisselam'ı sarayında beslemişti bildiğiniz gibi. Firavun doğumundan korktuğu Hazreti Musa'yı bilmeyerek sarayında beslemişti.
Cenab-ı Mevlana da bu vesileyle Firavun ve Hazreti Musa kıssasını hatırlatma yapıyor. <clears throat> Der bebestü düşmenen der hane bud, hile-i Firavun zin efsane bud. Kapıyı kapadı. Halbuki düşman evinin içindeydi. Firavun'un hile ve tedbiri işte buna benzer masallardandı. Sat hezaran tıfıl kuşt an kine keş, van ki o mi cüst cu ender hane eş. O kin güdücü Firavun yüz binlerce çocuk öldürdü. Aradığı çocuk ise sarayının içinde bulunuyordu. Dide ima çümbesi illet der ost, revfena kundit hod derdid dost. Madem ki bizim gönlümüzde, gözümüzde birçok illet var, yürü, kendi görüşünü dostun görüşünde yok et der. Şayet gözünde bir hastalık varsa, git kusursuz gören bir dostunun bakışıyla bak. Onunla aynı şeyleri görürsün. Dide mara, dide o nimel ivaz, ya bi ender dide o külli garaz. Bizim görüşümüzde onun görüşü ne güzel bir karşılıktır diyor Cenab-ı Mevlana. Bütün maksatları onun görüşünde bulursun. Yani dostumuzun görüşünde buluruz. Tıfıl ta gira u ta puya nebud, merkebeş cüz gerdeni baba nebud. Çocuk tutmaktan ve koşmaktan acizken bindiği yer babasının omuzundan başkası değildir. Yani daha yürüyemezken ancak babasının omzunda taşınır çocuk. Çün fuzuli geşt destü pa numud, der ena üftadu der kuru kebut. Fakat kuvvetlendirip, kuvvetlenip ele ayağı tutmaya başlayınca, yaramazlık etmeye başlayınca, elini ayağını kullanmaya kullandığı vakitte hemen zahmet ve ızdıraba düşer çocuk diyor. Çocuğun eli ayağı tutmazken annesi ona bakar, babası omzunda taşır. Fakat çocuk işlerini kendi yapmaya başlayınca yemeğini de kendisi yer, gideceği yere de yürümek zorunda kalır. Ve devam edilir. Canhay halk piş ez destü pa, mi peridend ez vefa ender sefa. Mahlukatın ruhları, yaratılık, yaratıkların ruhları, el ayak sahibi olmadan evvel, yani ruhlar aleminde bulunuyorken vefadan sefaya kanat çırpıyordu. Daha dünyaya gelmemişken Adem Aleyhisselam cennette yaşıyordu. Bugünün tabiri, tabiriyle ekmek elden, su gölden. Fakat dünyaya geldiği vakit koşturma başladı. Hayatın zorlukları başladı. Bugün ne yiyeceğiz, bugün ne avlayacağız derdi başladı. Ve devam ediliyor. Çün be emri ihbitu bendi şodent, hapsi, e, hapsi haşmu hırsı hursendi şodent. Yeryüzüne ininiz emriyle beden kafesi, kafesine hapsolundukları zaman hiddet, hırs, kanaat ve zaruret gibi beşeri dertlere düştü insan. Ma iyali Hazreti Muşir Khah goft el halku iyalin lillah. Biz Hazreti Hakk'ın ailesi ve onun süt isteyen yavrularıyız. Hayvanlar öyle söylüyor. Biz Hazreti Hakk'ın ailesi ve onun süt isteyen yavrularıyız. Ve sözlerine de Resulullah'tan bir delil getiriyorlar. Resulullah halk Tanrı ailesidir buyurdu diyorlar. Anki o asuman baran dehet, hem tevanet kozi rahmet nan dehet. Gökyüzünden yağmur veren rahmetiyle ekmek vermeye de can vermeye de kadirdir. Madem gökyüzünden yağmur yağdırıyor, Yüce Tanrı Rabbimiz bize ekmek vermeye de can vermeye de kadirdir diyorlar. Hayvanların bu sözleri üzerine aslan cevap verir. Ama ne söylediğini de gelecek sohbetimizde sizlere aktaracağız. İnçinin fermud Mevlana'yı ma, kaşif-i esrar hay kibriya, inne necmestü ne remlestü ne hab, vahyi hak, Allahü alem bissavab. İlahi sırların kaşifi Hazreti Mevlana buyurdu. Bu ne yıldız falıdır, ne remildir, ne de uyku. Rüya değil, insana ilham olan nutku haktır. Doğrusunu Allah bilir ancak bu vahiy haktır.
Vakti şerifler hayrola, hayırlar fethola, şerler defola. Niyazımız dergâh-ı izzette makbul ve müyesser ola. Gönüller gamdan, kederden uzak ola. Hatalar, günahlar mağfur ola. Borçlular azad ola. Hastalar şifa bula. Kulüb-ü aşıkan küşade ola. Demler, safalar ziyade ola. Deme Hazreti Mevlana, Sırrı Şems-i Veled, Kerem-i Hazreti İmam Ali ve Ebu Bekir Sıddık-ı Ekber Veli ve şefaat-i Muhammedün Nebiyyil Ümmi rahmeten lil alemin. Hu diyelim. Hu. Sevgili dostlar, bu akşam aksaklıklar yaşadık. İnşallah bir daha olmaz. E, cumartesi günü de Ramazan başlıyor. Hepimiz sağlıklı bir şekilde inşallah Ramazan'a girer ve yine sağlıklı, madden ve manen sağlıklı bir şekilde Ramazan'ı idrak ederiz. Gönlümüzde yaşarız, ruhumuzda yaşarız. Sadece midemiz oruç tutmasın Ramazan'da. Biraz da dilimiz oruç tutsun. Dilimize de oruç tutturalım. Gönlümüze de oruç tutturalım. Gözümüze de oruç tutturalım. Sadece ağzımızla kalmasın. Gözümüzle harama bakmayalım. Gönlümüzden kötü şeyler geçirmeyelim. Şimdiden mübarek olsun. Vakfımızın gelecek sohbeti yine yirmi yedi Mart Perşembe akşamı olacak inşallah. Allah'ım izin verirse. Şimdiden tekrar Ramazanınızı tebrik ediyorum. Selam, hürmet ve muhabbetlerimi arz ediyorum. Hoş olun, hoş olanla kalın. Allah'a emanet olun.